Uzak Şehir dizimiz yeni sezona büyük bir zaman atlamasıyla başlayacak. Bu zaman atlamasıyla birlikte birçok yeni olay da izleyiciyle buluşacak. Bazı olaylar köklü bir şekilde değişecek ve en dikkat çekici gelişme ise Zerrin'in bebeğini dünyaya getirmesi olacak. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Kaya ve İpek'in evlendiğini öğreneceğiz. Bu iki olay, yani Zerrin'in doğumu ve Kaya'nın evliliği yeni olayların fitilini ateşleyecek. Zaten yeni sezonda Zerrin'in bebeğinin doğmasından sonra Kaya, bu bebeğin kendi çocuğu olduğunu öğrenecek. Ancak bu durum onun İpek'le evlendikten sonra büyük bir çıkmaza sürüklenmesine neden olacak. İpek karakteri ikinci sezonda da dizide yer almaya devam edecek. İpek'in diziye dahil olmasıyla birlikte sosyal medyada pek çok izleyici Kaya ve İpek karakterinin birbirine çok yakıştığını belirten paylaşımlarda bulundu. Peki sizce Kaya ile İpek mi yoksa Kaya ile Zerrin mi daha çok yakışıyor? Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere Ecmel'in sezon finalinde hapishaneden çıkacağını aktarmıştık. Nitekim sezon finalinin son sahnelerinde Ecmel hapishaneden çıkıyor. Ecmel'in özgürlüğüne kavuşmasıyla birlikte yeni sezonda daha karanlık olaylar yaşanacak. Ecmel ve Cihan sık sık karşı karşıya gelecekler. Özellikle Şahin ve Nare'nin evlenme kararı herkese duyurulduktan sonra olaylar çığırından çıkacak. Şahin ve Nare tüm engellere rağmen birlikte yeni bir hayat kurmak isteyecek. Ancak bu ilişkiye hem Ecmel hem de Cihan kesinlikle karşı çıkacak. Gelelim en çok merak edilen soruya. Alya Kanada'ya gidecek mi? Uzak Şehir dizisinden ayrılıyor mu? Sezon finali tarihi açıklandıktan sonra Alya'nın diziden ayrılacağına dair birçok iddia ortaya atılmıştı. Alhba dizisinin birinci sezon finaline bakıldığında Alya'nın diziden ayrılması bekleniyordu. Ancak Uzak Şehir dizisi Alhba'ya benzemeyecek. Senaryoda bazı değişiklikler yapılacak ve ikinci sezonda Alya karakteri yer almaya devam edecek. Cihan'ın yaptığı son hamle sayesinde Alya diziden ayrılmayacak ve Kanada'ya gitmeyecek. Alya, Midyat'ta kalacak ve Cihan'la birlikte güçlü bir şekilde yollarına devam edecekler. Alya ve Cihan, Mine ile Ecmel'in planlarına karşı birlikte dimdik duracaklar. Aynı zamanda Cihan, Deniz'i korumaya devam edecek.